Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz diyelim. Evet arkadaşlar, tarlalarımızı kontrol etmeye devam ediyoruz. Toprak bayağı kendini çekmiş durumda. Ayağıma fazla bir çamur gelmiyor. Ama tabii daha havalar açık. Bir 3-4 gün daha. Bu 3-4 gün havayı da değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar buraya yapacağımız işlemler, dediğim gibi ben toprak altı gübresi kullanmadım. Bunun yerine 2 kere sıvı gübremi uyguladım. Azot, fosfor, çinko, organomineral içerikli. Çünkü kimyavi gübreler toprakta, soğukta çalışmaz. 7 kilogram üre kullandık. Ve nasip olursa da 2-3 gün sonra da yağmurdan önce çinko ve magnezyum uygulamamızı yapacağız. Ürünleri tamamen kendim üretiyorum. Şimdi birçok kişi bana diyor ki işte ne kullanıyorsan bana da gönder. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne kullanıyorsan bana da gönder diye bir kelime kabul etmiyorum. Ben senin toprağını bilmiyorum. Senin yağış miktarını bilmiyorum. Senin bölgeni bilmiyorum. Buna kalkıp da aynı ürünü kullanmam, yapmam, uygulatmam. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yani kısacası şu. Yani Sinan abi veyahut da Sinan Usta artık ne demek istiyorsanız diyorsunuz mesela. Sinan Bey fark etmez. Beylikte bir işimiz yok da. İşte ne gönderiyorsan gönder veyahut da sen ne uyguluyorsan biz de aynısını uygulayalım. Tamam uygulayalım kardeşim, sıkıntı yok ama ben de standart bir ürün yok. Şimdi ben bu ürünü şöyle söyleyeyim size. Benim şu anda güzel yağışlar alıyor muyum? Alıyorum. Ben şimdi bu bölgede ne kullanabilirim? Azotumu yüksek, çinkomu yüksek kullanabilirim. Fosforumu yüksek kullanırım. Ya içeriğini tam tavan yapabilirim. Ama senin bölgen kıraçtır, yağış almıyorsundur. Ben şimdi aynı uygulamayı sana nasıl yaptırayım? Senin bitkin yandıktan sonra hiçbir önemi var mı bizim yaptığımız bir işin? Bir kıymeti var mı? Yok. Bundan kaynaklı arkadaşlar, ben de standart bir ürün yok. Benimle iletişime geçin diyorum. Her zaman söylüyorum. Bakın her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Benim öyle bir nasıl söyleyeyim, biz de sizin gibi hani etten yapma insanız. Ne gerekiyorsa yardımcı olmaya çalışırım. Yapacağımız ürünlerde de dediğim gibi Bölgenize göre uygulamaları yaparız. Problem yok. Dediğim gibi arkadaşlar, iletişime geçerseniz daha detaylı konuşuruz. Daha iyi şekilde işler yaparız. Daha güzel şeyler başarırız. Şimdi bazıları var. Onlar da şöyle yapıyor. İşte benim gübreleme programım, örnek veriyorum, sallıyorum, bir ton. Size de gelin aynısını yapalım. Ya arkadaşım, senin bölgen nerede? O adamın bölgesi nerede? Yani böyle bir şey yok. Bölgeye göre çalışma yapılması lazım. Toprağa göre çalışması yapılması lazım. Bunu hiçbir zaman pas geçmeyelim lütfen. Durumlarımız bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, sağlıklı bir şekilde bitkilerimiz büyüyor, gelişiyor. Kardeşlenmesi güzel. Şöyle gösterelim tekrardan. Bakın. Şimdi ben buna normalde silindir çeksem olur. Fakat toprak çok çamur olduğu için daha yaş. Bakın çizmeler hemen topladı. Merdane kesinlikle olmaz şu anda. Silindir veyahut da hiçbir şey olmaz. Ondan dolayı biz bir kere çekmiştik biliyorsunuz. Şu anda bu şekilde yapacağız. Dediğim gibi şu anda azot ve magnezyum, çinko ve magnezyum yapacağız. Bunda nedeni şu. Kardeşlenmeyi daha iyi teşvik etsin. Yeşil aksamını daha kuvvetli tutsun. Kışa rahat bir şekilde girsin. Bakın yaprağın boyu, gelişimi bizim için önemli değil arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Bizim için kök ve gövde ne kadar kuvvetli olursa eksi derecelere o kadar daha toleranslı olacak. Bunu da buradan unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.